Kişilikleri yani renkleri farklı. Senin herhalde nefesin <laughs> farklıdır aynen bu şekilde. Ve bu dört benim seçtiğim kart.
A- abi.
<laughs> Ve dört karttan sonra gelen bu beşi ve ve bu dört sizin seçtiğiniz kart.
Al. Sihirbazlık videoların yok.
Daha yok. İlk, ilkim, ilkim sensin canım benim.
Tamam, abone oldum. Ha, abone oldum.
<laughs>
Only you can make all this world seem.
Bir kart bana dur de.
Dur.
Bak dur dediğin yerdeki kartı bunu seçtim. Değiştirmek ister misin? Yoksa seçeyim mi?
Yok.
Tamam koydum. Desteği kapattım.
Tamam.
Bu şekilde duruyor. Şimdi sana kartını gösteriyorum. Hazır mısın?
Gel sen.
Dur bir dakika. Bak kartına güzelce bak.
Tamam.
Kapattım masanın üstünde. Hatta gözümü hiç açmadan gösteriyorum. Masanın üstünde kapalı duruyor. Şimdi bana bir yerde dur demeni istiyorum.
Tamam. Dur.
Bak dur dediğin yerden desteği kestim. Çok yavaş yapıyorum bak anlayabilmek için. Senin kartını aldım, koydum. Benimkini de kapattım ve şöyle düzledim. Şu anda senin kartın desteğinin ortasında herhangi bir yerde. Ben senin kartının nerede olduğunu bilmiyorum. Ama sen kartının ne olduğunu biliyorsun.
Biliyorum.
Hazırsan parmağımı şıklatacağım ve senin kartın destede aynen bu şekilde düz dönecek. Hazır mısın? Ama sonuna kadar izle bak.
Hazırım.
Tak şıklattım parmağımı. Sen de şıklat parmağını. Çok güzel. Şimdi hazırsan desteği açıyorum. Açtım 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 açtım. Bir tane kart dönmüş. Devam edelim. Belki başka dönmüş kartlar vardır. Bir devam edelim. Bakalım herhalde daha dönmüş kart yok. Evet. Ee, bu kart senin kartın mıydı?
Yok. Hayır.
Değil miydi?
Değildi.
Ulan var ya hep sen parmağını şıklattın ya ondan bozuldu. Tamam. Belki bu beşin bir anlamı vardır. Belki yanlışlıkla döndürmüşsündür bunu ama belki bir anlamı vardır. Senle beşe kadar sayalım mı?
Olur. Bir, iki, üç, dört, beş.
Şimdi niye beşe kadar saydık? Çünkü beş çıktı dedim, belki bir anlamı vardır. Ve bu beşliden dörtlüyü niye ayırdım biliyor musun? Çünkü bu dörtlü kart numaralarında her zaman birbirinin kardeşidir. Bunlar dördüzdür. Sadece renkleri yani kişilikleri farklıdır ve bu dört kartın ardına gelen beşinci kart da senin seçtiğin kart.
A abi.
Evet, nasıldı?
Bayağı iyi ya. Bunun olayı ne ki?
Abi bunun olayı s**. Bana bir yerde dur demenizi istiyorum.
Tamam, ben diyeceğim. Dur.
Okey, dur dediğin yerden kartı çektim, koydum masanın üstünde şu anda.
Tamam.
Şimdi sana kartını göstereceğim, tamam mı? Arkamı dönüyorum. Kartına iyi bak.
Tamam.
Tamam abi.
Masaya kapattım. Kartın şu an masada kapalı bir şekilde duruyor. Aynen bu şekilde. Şimdi yandaki izleyici bana bir yerde dur demeni istiyorum.
Hayır sen de.
Dur.
Dur.
Okey, dur dediği yerden kestim. Kartınızı koydum. Üstüne kapattım. Dur dediğin yerden desteği kestim. Sizin kartınız bu. Aldım koydum ve üstüne kapattım. Şimdi, şimdi olayımız ne biliyor musunuz?
Tamam.
Sizin kartınız desteğin ortasında herhangi bir yerde. Ben kartınızın nerede olduğunu bilmiyorum ama siz kartınızın ne olduğunu biliyorsunuz.
Evet.
Hazırsanız şöyle bir şey yapacağım. Ben parmağımı şıklatacağım ve sizin kartınız destede aynen bu şekilde düz dönecek. Hazır mısınız?
Aynen.
Şimdi ben parmağımı şıklatacağım ve kartınız destede aynen bu şekilde dönecek. Hazır mısınız? Parmağımı şıklattım. Yandaki izleyen, öbür izleyen. Sen de şıklat bir kere parmağını. Parmağımı şıklatıyorum. Şıklattım. Sen kırmızılı.
Kırmızı şortlu.
Sen de şıklat parmağını kameraya yaklaştırarak. Evet, şimdi hazırsanız desteği açmaya başlıyorum. Açıyorum. Evet, bir tane dönmüş kart var. Devam edin. Belki başka dönmüş kartlar vardır. Daha dönmüş kart yok. Okey, parmağını şıklattığımda bu kart dönmüş. Bu e, sizin seçtiğiniz kart mıydı acaba?
Hayır.
Hayır.
Tamam.
Değil.
Tamam. Hep bu yandaki var ya, o şıklatınca parmağını bozuldu tabii. Hep o yandaki şıklat diye ona şıklattırmayacaktım. Yanlış oldu. Tamam. Belki bu beşin belki bu beşin bir anlamı vardır.
Tamam. Genel
Ortadaki gözlüklü seninle birlikte beşe kadar sayalım mı?
olabilir.
İster misin?
Sayalım abi. Tamam.
iki, üç, dört, beş.
E, belki bunun bir anlamı vardır diye beşe kadar saydım. Bu dörtlüyü niye ayırdım biliyor musun?
Aynen.
Çünkü bu kart numaralarında bu dörtlü her zaman birbirinin kardeşidir. Bunlar dördüzdür. Sadece renkleri yani kişilikleri farklıdır. Sadece kişilikleri yani renkleri farklıdır. Aynen bu şekilde. Ve bu dört karttan sonra gelen beşinci kartta bize mesaj olarak dönen bu beşinci kart ve bu dört kartın ardına gelen beşinci kartta sizin seçtiğiniz kart.
Ama.
Aslında sizin kartınız.
Anladım anladım.
Yayında mısın reis?
Yayındayım.
Kaç kişi izliyor?
Yüz bin.
yüz mü?
Yüz bin lan.
yüz bin mi?
Ha.
Bir ay sonra.
Evet.
Oğlum Elraen'i bile on bin kişi izliyor. Seni nasıl yüz bin kişi izliyor?
Lan Elraen yapmadı ki daha yayın.
Yeter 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 bana. Seni insan ya.
Şimdi bana bir yerde dur de.
Dur.
Bak, dur dediğin yerden çektim kartını koydum. Şimdi sana kartını göstereceğim. Hazır mısın? Kartın rengini, şeklini, hiçbirini unutmuyorsun, numarasını. Şu şekilde bak.
Baktım.
Tamam, kartını masaya kapattım.
Tamam. Evet.
Kartını kapattım şu anda masanın üstünde. Şimdi bana bir yerde dur demeni istiyorum.
Dur.
Kartlar bitti oğlum biraz. <laughs>
Dur.
Tamam.
Dur.
Dur dediğin yerden desteği kestim. Sonra seçtiğiniz kartı koydum ve üstünü kapattım.
Evet.
Şu anda kartınız desteğin ortasında bir yerde. Şimdi parmağımı şıklatacağım ve senin kartın destede böyle düz dönecek. Hazır mısın? Ama sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Ben parmağımı şıklat. Tak dedim, parmağımı şıklattım. Parmağımı şıklattım. Bir. Sen de şıklat parmağını. Okey, çok güzel. Sen de şıklat parmağını. Çok güzel.
Şıklattım. Atayım.
Şıklat bir kere, çok güzel. İlerliyorum. Açıyorum, açıyorum. Evet, bir tane dönmüş kart var. Devam edelim. Belki başka dönmüş kartlar vardır. Herhalde daha dönmüş kart yok. Okey. Bu kart dönmüş. Bu senin kartın mıydı?
Hayır.
Okey. Bu kart dönmüş. Bu kart sizin kartınız mıydı?
Hayır. Hayır.
Evet, bu kart e, sizin kartınız mıydı?
Hayır.
Tamam. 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 Sen parmak şıklat niye? Bu ondan oldu herhalde. Belki bir anlamı vardır. beşe kadar sayalım mı seninle? Bir.
İki, üç, dört, beş.
Bu beşlinin, bu beşliği niye saydım? Bu belki bir anlamı vardır diye saydım bu arada. Bu dörtlü niye ayırdım biliyor musun? Çünkü bunlar birbirinin kardeşi. Bunlar dördü. Sadece kişilikleri yani renkleri farklı. Ve bu dört kartın ardına gelen beşinci kartta sanırsam senin seçtiğin kart. Bunlar dördüzdür. Sadece renkleri yani kişilikleri farklıdır. Aynen bu şekilde. Ve bu dört karttan sonra gelen beşinci kartta bize bir mesaj olarak gelen beşinci kart aslında sizin seçtiğiniz kart. Bu dörtlü aynen sizin gibi arkadaşlar. Sadece kişilikleri yani renkleri farklı.
Tanıştık.
Ve bu dört karttan sonra gelen beşinci kart, beşinci kartta sizin seçtiğiniz sarı yedi. Evet, numara... <laughs> Oo, işe değil mi döktünüz?
Kuruduğunda kalbi sığınırdım yağmurlarına.
Bulman imkansızdı.
Değil mi? Nasıl imkanlı oldu öyle?
Yani bilmiyorum ne yapıyorsun artık.
Aga sihir ya. <laughs>
Onu ben de yapıyorum. Kolay. Ben şimdi kartı alıyorum. Oraya koyuyorsun. Kart, öteki kartı gösteriyorsun. Sonra altına koyuyorsun, o çıkıyor.
Altına mı koyuyorum?
Evet gördüm, koydun.
Üstüne koydum ya.
Gör, gördüm abi, şaka yapma la.
Hmm, bir seyir yapsana.
Sihir mi yapayım?
Hı?
Kendimi kaybedeyim mi?
Kaybet.
Tamam bekle şimdi bana iyi bak ama odaklanmanı istiyorum, tamam mı? Hazır mısın?
Hazırım.
Üçten geriye say ama kalp krizi falan geçirme ha, bayılma sakın. Üçten geriye üçten geriye saymanı istiyorum. Üçten geriye saydıktan sonra ben burada yok olacağım, tamam mı? Elimi böyle kapatacağım, yok olacağım.
Tamam. Üç, iki, bir.
Olmadı. Bir daha. Bir daha say.
Üç, üç, iki, bir, sıfır.
Evet. Dördü bu şekilde koydum üstüne. En üstteki karta da baktın değil mi?
Hı hı.
Şimdi üfle buna. Bak şu an sarı dördü ne olarak göreceksin?
Bakayım. Oha ama ya.
En üstte artı dört.
Sen nasıl yapıyorsun bunu?
Artı dört.
Bu karta bak.
Tamam.
Oğlum, tamam. Tamam.
Şöyle. Sen üflüyorsun, değişiyor bir şeyler. Ben de anlamadım.
Dur.
Tamam dur dedin. Desteni koydum.
Tamam, dur dedin.
Şeyini, kartına ve üstünü kapattım.
Desteni koydum. Şeyini kartına ve
Dur.
Tamam.
Dur.
Dur dediğin yerden kestim. Bak senin kartını koyuyorum. Üstüne kapattım.
Dur.
Okey, dur dediğin yerden kestim.
Okey, dur dediğin yerden kestim.
Senin kartını alıyorum ve koydum.
Senin kartını alıyorum ve
Bunu alalım.
Üflemeyeyim bir de üflemeden yapabiliyor musun?
Yani üflemezsen nasıl olur bilmiyorum ki bak. Yani bilemedim hiç. Denemediğim için bak artı dört şu an mavi dördü gördük. Üflemedin. E bir daha açayım. Mavi dört. Bir de üfle. Bak üfledin.
Öyle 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 sadece. Ha.
Bak.
Sen sallıyorsun mallıyorsun bir şeyler yapıyorsun. Rengi mi değişiyor onlar?
Ben parmağımı şıklatacağım.
ben parmağımı şıklatacağım.
Ve senin kartın destede düz dönecek.
Ve senin kartını deste.
Hazır mısın?
Hazır mısın?
Şıklattım parmağımı. Sen de şıklat.
Şık.
Çok güzel. Şimdi açıyorum desteği. Hazır mısın?
Açıyorum desteği, hazır mısın?
Bakalım açılmış kart var mı? Bir tane var. Devam edin. Belki başka dönmüş kart vardır.
Bakalım açılmış kart var mı? Bir tane var. Devam edin. Belki başka dönmüş kart vardır.
Herhalde yok. Tamam, bu bu kart dönmüş.
Herhalde yok.
Bu senin kartın mıydı?
Tamam, bu kart dönmüş. Bu senin kartın mıydı?
Hayır.
Evet, başka yok. Bu senin kartın mıydı? Bu dönmüş. Bu kart senin miydi?
Tamam, bu kart senin miydi?
Hayır.
Kendim mi üfleyeyim?
He.
Oğlum ben üfleyince olmaz ki.
Niye olmaz?
Ya bak artı bir. Üfleyeyim bakayım. Yok abi. Sen üfle. Senin nefes kuvvetli herhalde. Bak gene aldım.
Senin herhalde nefesin kuvvetli.
Abi, abi.
<laughs> Hep sen parmağını şıklattın, ondan bozuldu kesin var ya.
Tamam, tamam. Hep sen parmağını şıklattın, ondan bozuldu kesin.
Belki bunun bir anlamı vardır.
Ya ne alaka?
Bunun belki bir anlamı vardır.
Bunun belki bir anlamı vardır.
beşe kadar sayalım mı seninle?
Beşe kadar sayalım mı sen?
bir,
Tamam.
üç, dört ve beş diye saydım.
üç, dört ve beş diye saydım.
Şimdi bu dört kart niye ayrı koydum
Tamam.
Şimdi bu dört kart niye ayrı koydum biliyor musun?
biliyor musun? Çünkü bu dört kart bu kart numaralarında birbirinin kardeşidir.
Bu dört kart kart numaralarında birbirinin kardeşidir.
Bunlar dördüzdür. Sadece renkleri yani kişilikleri farklıdır.
Bunlar dördüzdür. Sadece renkleri yani kişilikleri farklıdır.
Aynen bu şekilde.
Aynen bu şekilde.
Aa!
Ve bu dört karttan sonra gelen beşinci kart da bize e, bu şekilde mesaj olarak gelen beşinci kart aslında senin seçtiğin kart.
Ve bu dört karttan sonra gelen beşinci kartta bize e, bu şekilde mesaj olarak gelen beşinci kart aslında senin.
<laughs> Çok korkuyorum.
Bu dörtlüyü niye ayırdım biliyor musun?
Bu dörtlüyü niye ayırdım biliyor musun?
Niye?
Çünkü bu dörtlü kart numaralarında her zaman birbirinin kardeşidir.
Çünkü bu dörtlü kart numaralarında her zaman birbirinin kardeşidir.
Bunlar dördüzdür.
Bunlar dördüzdür.
Sadece renkleri yani kişilikleri farklıdır.
Sadece renkleri yani kişilikleri farklıdır aynen bu şekilde.
Aynen bu şekilde. Ve bu dört karttan sonra gelen beşinci kart da aslında senin kartın.
Ve bu dört karttan sonra gelen beşinci kartta aslında kartın.
Ananı Oha!
Şimdi bu dörtlü ne biliyor musun? Bunlar birbirinin kardeşi. Bunlar dördü. Sadece renkleri yani kişilikleri farklı. Ve dört karttan sonra gelen bu beşinci kart da bu beşinci kart da senin seçtiğin kart.
Aa.
Kanka valla eline sağlık. Oy.